Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün günlerden cuma, ben evdeydim. Ee, yarın çalıştığım için alışverişi yaptık. Kızları aldık, geldik. Şimdi e, size yiyecek içecek alışverişini göstermeyeyim. Ama şöyle D M'den aldıklarımı göstereyim. Bir de bakın. E, aha size göstermedim. Durun bakın. Şöyle arka tarafta resim e, duvarını yaptık. Bitti. E, oraya resim bastırdım. Oğlum bir dur. Heh. Resimleri bastırdım. E, tek tek yapacağım. Seçemedim. E, o yüzden böyle tek tek şöyle Ceren'in bir tane bastırdım. Bir tane şöyle Ezgi'nin. Bir tane bizim. Böyle siyah beyaz yapmayı düşünüyorum orayı. Bakalım. E, bunları oraya asacağım birazdan. Sonra kızlara bir şeyler aldım, ondan bekliyorlar. <laughs> Ne aldım? Bakın şöyle e, Ezgi aldım. Sab- el sabunu. Şöyle bastırıyorsunuz. Burada pati çıkıyor.
Bu gösteriyor şurada.
Aha evet bakın. Şurada şöyle pati.
Bulut.
Bulutun patisini gösteriyor.
Sonra şöyle birer Badeschaum aldım kızlara. Ceren'e de bundan aldım.
Dankeschön.
Çünkü hassas ciltler için kullansın daha iyi onun için. Sonra Bulut'uma <laughs> Allah'ım bu da bekliyor. Bak bak bak. Bak sevdiğinden aldım. Hadi gel. Hadi gel sen. Bak atıyorum. Atıyorum. Heh. Evet. Bulut. <laughs> Sonra şöyle fusi rolü aldım. Buzluk poşetlerinden aldım. Saç spreyi. Şöyle yine banyo için. Bunu karar verin. Birisi muşu e, renginde, birisi de şöyle kalp. Fark etmez.
Hangisini istiyorsun?
Sen hangisini istiyorsun?
Sen benim için egal.
Sonra garnele aldım.
Tamam.
Şöyle karides deniyor herhalde, soslu. Şimdi deneyeceğim, merak ettim çünkü. Bir tane krem aldım. Kremim bitmiş. Ben günlük bunu kullanıyorum. Gece retinol kullanıyorum ama günlük onu. Bir de şöyle Sleek Top için bir fırça aldım.
Bu iyi.
Ama tek şeysi ben şurasını istemiyordum.
Hmm.
Ama burası da var.
Bence olur çünkü bu Teilen için onun
Artık şöyle deneyeceğiz.
Ya da onu keserim.
Bir tane şöyle banyo küveti doldurunca içine bir şey aldım. Ve ha, sizinkiler. Şöyle e, yeni çıkmış şunlar. Juice Bomb.
Juicy Bomb.
Evet, e, karar verin. Ablan seçsin bunu da.
Hı, bu da senin. Ee, dudak yağı.
Dankeschön.
Bitte schön. Öyle kendime de bir e, kalem aldım. Dudak kalemi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben gidiyorum.
E, dudak kalemi aldım. Bir tane. Ay, dudak kalemi bulmak ne kadar zordu.
Niye? E?
Hepsi kullanılmış. Hepsini sürtmüşler. Hepsini tek tek açtım. Öyle bir tane de şekersiz e, spezi aldım kendime. Ve alışverişim burada. Ha, bunu da gösterebilirim. Bir de şöyle halı aldım. Bunu da yatak odasına aldım. Aldi'den on euroydu. Ben böyle geçici olarak almıştım. Bunu görünce de aldım çünkü şu tarafı kaydırmaz. Neyse, bir de biraz bunu kullanalım. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün konsere gideceğiz. Evet, REYNMEN konserine. Gitmeyecektik ama Ezgi'nin isteği üzerine REYNMEN konserine gideceğiz.
Hemen şimdi üçüncü <laughs> sefer geri
Evet, bu üçüncü konserine gidişimiz ama daha önce söylemiştim, Ezgi REYNMEN hayranı. O yüzden <laughs> gideceğiz. Artık dedim söz vermiyorum. Önde arkada nereye denk gelirse dedim ama bakalım şansına.
O, o hemen öne koşar zaten.
<laughs> Bir, e, en son Expo'da olduğunda kendi gitmişti, hatırlıyor musun?
Hmm. Hı hı.
Kapı açılır açılmaz koşmuştu.
Evet, kendi keşfetmişti nerede olduğunu.
Ya, kendi kendine kapıları açtılar, bir koştu. Biz arkada kaldık. Neyse ki e, halloldu. Evet, şunu da bir deneyelim ya, merak ettim.
Ben de merak ettim, deneyeceğim.
Kokteyl soslu.
He, bu Knoblauch.
Aa, sosu güzel kokuyor.
Bu kokteyl mi? Bu Knoblauch, bu kokteyl.
Aha, o knoblauchlu.
Tamam, ben deneyeceğim. Bana da ver.
Dene.
Aa.
Hmm. Ben beğendim valla.
Ben de.
Güzel, beğendik. Dur üstünü kapatayım da. Neyse, yenir bu herhalde. bir iki bir iki.
Nedir?
<laughs> Şimdi ne yapacağım ben? Resimleri oraya koyacağım. Ondan sonra da bir yemek yapacağım. Ee, şimdi bu gideceğimiz yer e, Almanya'dakiler bilir. Castle Expo. E, Türk standları var. Türk e, yani Türkiye ile ilgili her şey Türkçe.
Türkiye'den gelen kıyafetler var, yazarlar var, yiyecek içecek var.
Evet. Evet, Alişan Kapaklıkaya var bugün. Ee, birkaç kişi daha okudum ama unuttum. İşte oraya gideceğiz. Ee, sizlere de çekeceğim tabii ki ama ben diyette olduğum için yemeğimi evden götüreceğim. Volkan dedim orada bana oturma yeri bulursun diyor. <laughs> Ne yapayım? Ee, kendime ne yapacağım? Durun onu göstereyim. Kendime şunu yapacağım. Diyet yapanlara göstereyim.
Şöyle bir şey. Bunu Aldi'den aldım arkadaşlar. Yarım paketinde dört yüz altmış kalori var. Ee, gayet iyi. Dün işe yapmıştım. Bugün de dedim şu kalanını da yapayım. Bugünkü akşam yemeğim olsun. Böyle. Bugün de bunu yeriz. Evet, şimdi ben hemen o yemeği yapayım. Şunu yapayım. Ha, bir de e, WalkingPad. Daha önce de demiştim. Sipariş verdim arkadaşlar. Geldi. Göstereyim. Oturma odasının ortasında duruyor. <laughs> Bakın. Ay, burada kim var? Kapıyı kapatmış. Kim var burada? Şimdi iki gün oldu geleli, ben çalışıyordum. E, deneyemedim. Dün denedim. Şöyle ortada kaldı. Durun. Heh. Şöyle çok güzel. Hemen koltuğun altına sığıyor. Kapı arkasına, koltuk altına, yatak altına. Her yere sığacak şekilde. Ee, ben çok araştırdım. Volkan da araştırdı. Ses açısından hani çok ses olmasın diye. E, fişi kapalıdır belki. Bak bir şu aşağıya.
Evet galiba.
Düğmesini oradan bas. Evet, telefonu da bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth'u var. Şuradan e, yürüdüğünüz saati gösteriyor. Kaç kalori yaktığınızı gösteriyor. Sonra ne vardı başka?
Ee, ka- kaç saat?
Kalori,
Kilometre.
kaç kilometre, e, kaç kilometre gittiğinizi gösteriyor. E, bayağı pratik, güzel bir şey. Biz memnun kaldık. E, dediğim gibi sesini de çok araştırdık Volkan'la. Hani aşağı komşuyu rahatsız etmesin diye. E, almak isteyenler varsa şöyle markasını göstereyim. Biz Amazon'dan aldık galiba. Şöyle bir şey. Ee, bir çık bak Ezgi, gösterelim sesini. Bakın sesi. Sesi de böyle, bakın hiç yok gibi. Yani alacaksanız bundan tavsiye edebilirim. Şimdi ben bir hemen yemeğimi yapayım. Bir de şuraya bir iki resim koyayım. Ondan sonra. Bu arada Volkan'a geçmiş olsun için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet, herkese teşekkür ederiz.
Evet, yazdığınız hepiniz Allah razı olsun. İyileşiyor işte. Dikişleri daha duruyor. Dikişler alınacak. Ama el hala sargıda. E, dikişler alınana kadar öyle.
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Haydi.
Başlayalım. Şunu yapalım. Kaç gram ki bu?
Yap bakalım.
Ben dün kaç yedim ki? Yarısıdır herhalde, değil mi?
Evet. Yarısından daha az galiba.
İşte ben de ona bakıyorum. Neyse. on kalori on kalori iş saymak lazım. <laughs>
Hadi sen onun üstüne yürüyüp durma. Yorulacaksın.
Evet Ezgi, bak bugün daha konsere gideceksin.
Den ganzen Tag jetzt dort yorulacaksın ondan sonra.
Şimdi e, şunu gösterecektim hemen size. Durun, ocağı bir açalım. Heh. Bakın arkadaşlar.
Hiç yağ, tuz hiçbir şey koymuyorsunuz. Şunlar zaten eriyince hemen hepsi e, eriyip gidiyor. Yemeğe hazır oluyor. Şimdi resimlerimi astım. Bakın şöyle. Güzel oldu. Şu ortadakini de kıyamıyorum. İlk aile resmimiz bu, böyle çekindiğimiz. Onu atamıyorum. Olsun, o da şey olsun. Hani şurada başlangıç, sağ soluna da böyle <clears throat> şimdiki halimiz olsun. Bilmiyorum, belki gerçi bu kadar yeter diye düşünüyorum Bilderhan. Bir de şuralara da böyle artık beğendiğim resimleri böyle tek tük e, siyah beyaz böyle buraya asacağım. Tabii size e, son halini de gösteririm bittiği zaman. Şimdi biz bir kahve yaptık. Daha doğrusu yapıyoruz kahve. <laughs> Daha yapmadık. Mutfağın halini görmeyin arkadaşlar. Berbat. Bakın yemek burada. Şöyle Allah dökül. Böyle. Tadı çok güzel. Tavsiye ederim. Ben sadece dün işe yapmıştım. Öğlenciydim. Akşam yemeğine bunu yedim. Biraz fazla götürmüşüm herhalde. O yüzden tarttım bugün. Gramı biraz daha az geldi.
Macht nichts.
Yanında şunu götürürüm. Ee, az ama kalorim var daha. Bir muz falan bir şey alırım yanına. Öyle. Şunun yarısını yedim şimdi. Yarısını da Ceren yiyecek. Şunun kokusu çok hoşuma gidiyor benim. Gerçekten de Entspannung. Neydi? Evet, Tiefenentspannung. Gerçekten de öyle kokuyor. Saat bu arada kaç? Saatimi de takmadım.
İki.
İki. Bir saat sonra çıkarız. Ee, akşam yedide konser. Bir e, dolaşırız. Standları gezeriz, dolaşırız. Ondan sonra bizimkiler oradan bir şeyler yer. E, filan derken zaten altı olur yedi bence.
Ya.
O yüzden e, ondan sonra da çıkarız. Soldaki mı benim?
Evet.
Hmm.
Karışacak da.
Bulut Garnele istiyor mu? Yer mi acaba?
Denemen lazım.
Deneyelim dur. Merak ettim. Allah'ın koklayışı. Al.
Koy yere.
Bir değişiklik olur, vitamin olur. Hep dozeden yiyorsun, ye onu. Bak yemedi.
Hı.
Şimdi geldik arkadaşlar. Allah'tan içeride. Hava bugün bir yağmurlu bir güneşli. Ne olduğu belli değil ama fazla kişi yok. Şimdilik bakacağız.
Sonra dolu dolu olur.
Bakalım.
Böyle kalsın.
<laughs> Aynen böyle kalsın bence de. Şimdi içeriye geldik. Görüyorsunuz bir sürü alışveriş yerleri var. Ee, şimdi ama bizimkiler yemek yemek istiyor. O yüzden dışarı çıkacağız.
Bunu şey arada alayım mı?
Ya ya.
<laughs> Aras Beşiktaşlı. <laughs> Ezgi'ye şöyle bir bileklik aldık. Kaybolursa diye.
Birini, başka birini sorabilir.
Evet. Numaramızı da yazdık. Bizimkiler yemek yemek istiyor.
Evet, kalabalık olmadan
Evet. O yüzden önce yemeğe. Burası tatlı.
Var, Adana var.
Bakın kokoreç, Adana, çağ kebabı, crispy,
Bakmış, İskender yaprak.
bir sürü şey var.
Hatay döner. Bakalım.
Şöyle tutabilir miyim bu?
İstediğin gibi tutabilirsin Ceren. Şimdi yemek aldık. Köfte ekmek, e, Ezgi'de. Chicken, ne crispy, crispy chicken.
Crispy chicken.
Şimdi karnımızı doyuralım, ondan sonra gezeceğiz. Öyle bir karar aldık. Volkan'ın yüzünden.
Rahat rahat yiyelim.
<laughs>
The shot on the dot, all we got is tonight. So can you call? Cause nobody knows how far we'll go. I want you near with the same point of view. I'm always ready, so call me over. We're meant to be like the sun and the moon. I just want you to know I have a strawberry side on the side next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I really
Yık burayı ya. Sizde. Şu ellerimi göreyim, ellerimi göreyim, ellerimi göreyim. Elleri göreyim, eller, evet, evet, evet. Eller. Sözüme güven, beni anla ne olur. Bozuk sarhoş zaten bana yazık olur. Yazık. Danke für alles Augsburg. Danke, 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 danke.
Konseri bitirdik arkadaşlar. Bayağı gezdik. Saat üçte gittik. Saat şu anda dokuzu yirmi geçiyor. Onda da kapanıyordu zaten. Konser güzel geçti ama bu kamerayla çekmeyi unuttum ya. Telefonla çektim. O yüzden maalesef görüntüler dikey böyle e, ama artık ne yapalım, böyle oldu <laughs> bu seferlik. Birkaç şey aldım. Size onları şimdi evde göstereceğim. Şimdi annemi bıraktık. Eve doğru gidiyoruz. Bu koku çok meşhur. Böyle ufağını gördüm. Denemelik aldım şöyle bir şey. Ee, bilmiyorum, orada kokladım. Emin olamadım. O yüzden böyle küçüğünü aldım. Ee, bakın. Şöyle çantaya atmalık bir Arap kokusu. Sonra bir tane küpe aldım. Şöyle şunları aldım. Sonra <clears throat> ne aldım ben başka? Bir tane Sleepy'nin şu çeşitinden aldım. Bu daha çok hoşuma gitti benim. Orkide bahçesi. Bunun kokusu daha güzel. Öbürü kirazdı galiba. O pek hoşuma gitmedi. Sonra bir tane arabaya koku aldık. Şöyle Turkish Airlines <laughs> kokusundan bir tane. Sonra böyle bir hediye torba verdiler. Böyle. Bunun içinde spor çantası var. Kalemler var. Şöyle e, su kuyusu açılması için. E, evet. Sonra ne var içinde başka bunun? Lesezeichen var. Şöyle bir araba kokusu var. Balonlar var. Sonra alışveriş için şöyle bir çip var. Şöyle iki tane kalem var. Notiz bloklar var iki tane. Ee, bir tane de böyle spor çantasından var. Hoş. Bunu girişte verdiler elimize. Böyle. Sonra bir de takım aldım bir tane kendime. Takımı e, üstü için aldım ama yazın altını da giyebilirim şöyle akşam yemeğine falan giderken. Fiyatı da çok uygundu da. Bakın şöyle siyah bir etek. Ee, üzerine de durun giyeyim şunu. Biraz kırışık ama yirmi beş euroya çok uygun bence takım. Bakın. Şöyle içine atletle çok hoş olur diye düşündüm. Sadece rengine karar veremedim. Orada asker yeşili vardı. Krem vardı. Kahve vardı.
Sonra elim yine siyaha gitti. Siyahı çok seviyorum. Ne yapayım? <laughs> Şöyle. Şöyle bir bluz. Şöyle önü örgülü. Bol. E, bayağı bol. E, ama etekle hoş durur diye düşünüyorum. Şöyle. Güzel. Etekle de güzel. E, normal kotla falan da giyilir. Hoşuma gitti. Bunu aldım. Fiyatı da çok uygundu. yirmi beş euroydu takımı. Böyle. Bunu aldım. Bu kadar da herhalde aldıklarım. Evet. Bu kadar da arkadaşlar. Ben şimdi bir hemen şu saçımı başımı bir yıkayacağım. Yarın iş var. Ne oldu oğlum? Yarın iş var. Çalışacağım on birden sekize kadar. Yani bütün gün yokum. Artık pazar günü devam ederiz.
Merhaba. <laughs> Ben de geldim.
Biz evet. Ee, bugün pazar. Kalktık, kahvaltı yaptık. Şimdi de e, hazırlandık. Volkan'la karar verdik. Çocukları sinemaya götürelim bugün dedik. E, sinemaya götüreceğiz ama film dört buçukta, dört buçuktan e, reklamıydı. beş desen iki saatte film sürse yediye anca çıkarız. E, çocukların karnı acıkır diye. Önce e, yemeğe gidelim dedik. Ondan sonra da sinemaya geçeriz. Artık akşam da acıkırsanız bir tost most bir şey yaparız.
Arkadaşlar biz biliyor musun ne filme bakıyoruz?
Heh.
Lilo ve Stitch'in yeni filmine bakıyoruz.
Evet, Stitch'e bakacağız. Ee, üç D bakacağız. Gözlüklerle. Volkan indi aşağı. Araba tamirdeydi dün. Ee, bu arada o hatası e, AdBlue doldurduk. Ondan sonra kendiliğinden silindi gitti. Ee, ama tamire soktuk. Bir şey yoktu ama bakım e, yapıldı. Sonra e, yağı değişti arabanın. İşte bu filtreleri değişti. Biliyorsunuz ben hasta oluyorum diye artık Volkan her sene e, filtrelere dikkat ediyor arabanın. E, değiştiriyor. E, öne de özel şey aldı. Alerji için filtre aldı. Ondan sonra ne yapıldı başka? Ha, bir de termostatı vardı. Termostat değişecekti. O değişti. Tekerler geldi. Yeni tekerleri değişti. Yazlık teker takıldı. Öyle. Araba oradaydı. İki gün kalacak dedi Volkan. Sonra da kalmadı. Ee, akşam beni işten aldı. Öyle eve geldik. Bir kayınvalideme uğradık. Çocuklar kayınvalidemdeydi. Onları aldık, eve geldik. Ne oldu kızım?
Hayır.
<laughs> Böyle e, dersleri, çantaları, banyo işini hallettik. E, akşama bir şey kalmasın diye. Böyle Volkan şimdi indi aşağıda. Arabada e, arabayı kontrol ediyor. Biz de Ceren'i bekliyoruz. Ceren de saçını kurutsun, çıkacağız. Bu arada tırnak taktım.
Şöyle e, birkaç gün önce de vardı. Evet, dün çıkardım öbürlerini. Ben böyle arada takıyorum. E, günlük e, canım istemeyince çıkarıyorum. Takıyorum. Böyle e, alıyorum arada bir, yine tırnak şeyindeyim bu, bu sıra. Tırnak hevesindeyim. E, o da geçer. Bir iki hafta takayım.
Arkadaşlar hep benim annem e, bir şey konuşuyorsa ben de hep kameraya bakıyorsam ben e, şey demek istiyorum.
He.
Ben sizi çok seviyorum. Çok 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 çok.
<laughs> Ay. Öyle söyledim.
Evet artık söyleyebildim.
<laughs> Böyle e, şimdi dediğim gibi Ceren de hazırlansın, ondan sonra inelim. Bugün de hava bir yağmurlu, bir rüzgarlı, e, hiç şey değil, güneşli değil.
Güneşli.
E, yapılabilecek. Önce dedim bowling mi oynasak? Volkan'ın parmağından dolayı oynayamıyoruz.
Aa, doğru. Yoksa giderdik.
Ondan sonra dedim şeye mi gitsek, e, Big Jump'a gitsek dedim. Oraya da gidemiyoruz. Aus Versehen babam bir çarparsa el kötü olur. Volkan'ın dikişler, evet, Volkan'ın dikişler alınmadı.
Ya babamın da eli problemi.
O yüzden o dikişler bir alınsın, bir hafta falan geçsin bir. Böyle. Bu arada Berlin'e gidiyoruz arkadaşlar. E, Pfingstferien'de okullar iki hafta tatil. Berlin'e geleceğiz. Sizlerden de var mı Berlin'den e, bizi izleyen, merak ettim. Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Ben Berlin'i çok seviyorum.
Evet, kızlar Berlin'i görmek istiyor. O yüzden Berlin'e gezmeye geliyoruz. Öyle bakalım, bir otel var kafamda. E, baktım biraz. Ayarlayacağız. altıncı ay, altıncı ayın on beşi mi oluyor? Bir iki üç hafta sonra e, gideceğiz. Bir de oraları görelim, gezelim biraz dedik. Evet, bittin mi? Bittin mi? O zaman inelim. Hadi bakalım.
Hadi şimdi gidiyorum.
Bak temizlettim şöyle.
Hmm, motor temizledim. Tamam. Hadi gidelim mi?
Çok sesliydi.
Gidelim mi? Fazla zamanımız kalmadı.
Amanım.
Evet, hadi geç.
No. Bam.
Telefonum burada.
Oy.
Evet, dünden beri telefonu arıyorduk. Hadi bakalım.
Haydi bismillah.
Niye öyle oldu biliyor musunuz? Niye açıktım ben? Sizi bilmiyorum da. Ben e, değişik ekmek yiyorum. Weltmeisterbrot. Ve bugün açtım, küflenmiş. Uzun zamandır tost ekmeği yemedim.
Hmm. O da olabilir.
Tost ekmeği yemek zorunda kaldım. O yüzden oldu bence. Çok açıktım.
Şimdi yemeğe geldik. Döner aldık. Volkan da dürüm e, yok. Döner ekmek arası aldı. O da gelsin. Ne kadar kalmış? Tam bir saatimiz var. Bir saat sonra sinemada olacağız. Sinemaya geldik. Şöyle popcorn aldık. Kola aldık. Bir de şöyle gözlüklerimiz. Şimdi gireceğiz de kapı henüz açılmadı. Kapı açılsın. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Bir buçuk saat sürdü herhalde film. Bayağı duygusallaştık. <laughs> Modumuz düştü. E, çocuk filmiydi ama yine de e, duygusaldı. E, şimdi eve geldik. Ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız artık bugün. Dinleneceğiz. Bir kahve yaparız. Sonra şeye bakarız. Gassala. Volkan'la ona başladık. E, kamera buradayım. <laughs> Gassal'a bakacağız. Ee, devam izleyeceğiz. Yarın iş. Sabahçıyım yarın. Allah'tan yarın kısa gün. üçe kadar çalışıyorum. Ee, öyle. Yarın bugün biraz erken yatalım diyorum. Şu kahvemizi içelim. Hava aydınlık ama akşam saat yediyi geçiyor. Bulutum gelmiş. Bulutum. Geç. Hanimiş bulutum, hanimiş. Bu da benim Stitch'im. Bu da benim Stitch'im arkadaşlar. Bu da benimki. Allah'ım. <laughs>
Oh, be honest, tell me what's on your mind.